Hayatının damla damla akışını izle.
Momentler. Evet, başladık. Let's go. Bu ne kanka? Bu ne? Mesela bu ne? Bu yeni gelmiş. %20 heal and shield power, 20 ability power. Oha. Ama en mantıklısı bu gibi. 25 ability haste veriyor. Aynen. Merhaba. Kanalı büyütmek istiyorum. 50.000 abone olmak istiyorum. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Ne var karşımızda? Ekko ve Aurelion Sol. Ben burada mamalara vurmamız gerektiğini hatırlıyorum. Eyvah, çok fena DPS yiyecek Asol. Ama herkes prosu olmuş gibi oyun modunun. Alo, herkes prosu olmuş bu oyun modunun. Mamalara vurmayı biliyorlar. Ama bir şey diyeceğim. Yanındaki adam hiç DPS atamıyor ki. Bayağı bir dayandık ama yok yani. Hiçbir şey yapmıyor ki adam. 0 DPS. Dur bakalım eşya alınca ne yapacağız? Augment falan. Girelim Eyüp'cüm, girelim bu maçtan sonra, sıkıntı yok. Bekle. Damage vuran birisi lazım yanıma çünkü. Huawei değil de. Aa, canlandım. Niye canlandım ben? What the fuck? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kazandık mı? Niye <laughs> kazandık? Niye doğdum? Aa, yeni sistem gelmiş. Canlandım. Dur bakalım yeni şeyler var mı? 10 Golden Spatula ne yapıyor peki? 10 tane skor al. 10 skor alırsan sana Golden Spatula veriyor. Golden Spatula beni yakıyor mu? Ya beni yakıyorsa bu arada çok fena olur. Dealing damage with an ability fires and magic commission hit and each dealing max out damage based on the Spatula'yı aldım bu arada ya ben. 10 tekten yaparız bence. Abo. Ne boka yarıyormuş bu? Spatula. Yakıyor bir de beni, evet, daha fazla hasar vuruyorum. Oha, spatula getirmişler. Huhu. Çok iyi. Lan bu ne? İki tane <laughs> dedim, ne oluyor? İki tane şey mi var? Sylas var oyunda. Yalnız fena vurmuyor muyuz ya? Ha? Damage'a baksanıza bizim. Zonk zonk. Hangisisin? Şusun. Gel bakayım.
Ne olacak şimdi? Doğacak mı adam? Bu kim mesela? Sylas mı bu? Ah. Doğ lan. Aa, doğdu. Ama niye, nasıl doğuyor? Mekaniği anlamadım. Çemberin içinde bekle. Hey, oo. Ama Neeko da doğuramaz mıydı? Ben hiç anlamadım yeni mekanikleri ama oynuyoruz. 10 tane tekten lazımmış bana. Pekala. Ultiye verdik. Q'ya verdik. Sihirbaz pabuçları aldık. Ardından bir tane de Juice of Power. Bu hala da aynı sistem. Çok güzel. Harika. Oğlum çok güzel değil miyim bu arada ya? Bakar mısınız şuna? Vladimir is juicing. Allah, yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Öleceğiz. Öleceğiz. Ama Evelynn sets. İlginç. İki kişi ulti attım. Aa, tek attı şeye. Dalgaya tek attı. Bırak lan kızı. Adamın ne kızı lan? Ne oldu? Hop tek. Nice. Öldürdük. Harika. Komboyu attık adama. Ama bu adam mama yiyecek. Double vuruyor bu. Oha. Ultisi tekrardan gelmedi mi? Lan! Yeniden mi doğacak şimdi adam? Ana! Ana! Aa, Vlad çok saçma. Adamların şeyinin için. Hayır. Aa, mama verin. Vurabildim mi? Aa! Huawei bir şey yap. O ne? Adamın ne atıyorsun? Burada da ölme farm yap. QQ yapmadın adamlara. Vadiyaran oynadık değil mi biz burada? Oha, 40 ability haste. Buna hiçbir bok yapmamışlar. 400 can yapmışlar. Bu ne? 450 can. 40 ability haste neymiş ya? Bu. Riftmaker bu. Ben zaten önceden de Riftmaker oynardım bu oyun modunda. Riftmaker burası. Tabi tabi, en iyisi en iyisi Riftmaker. Oğlum Huawei hiçbir şey yapmıyor ama ya. Bu ne lan? Yan haritayı falan mı ışınlanıyoruz buradan? Yan haritayı falan mı ışınlanıyoruz? Lan bu ne? Aa, rezalet. Bir şey yap adam. Adam bir şey yap. Ölüyorum adam. Adam. Yaptı galiba. Vallahi yaptı. Kırmızı Q. E. Oto. Okey. Nice.
Burasına ben ikinci eşyanı... Aha, bir dakika. Become large. Gaining 135 health and adaptive force. Oo. Healing and regen the potion. Damage mı vuruyor? Oo. Heal alırsam damage vuruyorum. Burn and jump scanning with your max health. Oğlum bu mu bu mu hangisi? Abi bu galiba. Vlad'a çok iyi olur bu ya. <laughs> Bu mu bu mu? Bu. <laughs> Chat'e de bu yazıyor ya, acaba bu ne? Üçüncü tipe bakın. Vlad'a çok iyi olur ya. Çok çok yani açıklayıcı oldu bu. EQ atacağım, fear atacağım. Tamam canım, at. Ama bu adam Evelynn'e tank oynuyor kanka. Bir de set sürekli... Oh. Hayvan herif. Ben nasıl öleceğim ki? Evelynn gel bakayım buraya kızım. Aferin sana. Ben nasıl öleceğim? <laughs> Vadi yaran var, gerçek hasar vuruyorum. Goliath var. Üzerinde kırmızı küle ölümsüz. Dur bakalım. Şimdi içinde durursa canlanacak mı tekrardan? Ama sıçayım böyle işe. Peki. Oh, yanmaya mı başladım? <laughs> Let's go! Rabadon! Rabadon mu alıyorduk, uğursuz koruma mı? Rabadon uğursuz koruma yapıyorduk, doğru. Tipime bakar mısınız? Arkadaşlar bu nedir? Bu tip nedir bu arada? Oğlum çok iyi gözüküyoruz ya. 643 AP nedir? Ne oluyor? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Boyuma bakar mısınız? Bu Thresh ne yapıyor? Hook mu atacak bize Thresh? Yardım edin. Anlamadım. Aa bu ne lan? Execute kullandı. Ne oluyor lan? İyi de ben tek atmıyorum. Oo, bu ne? Yapıyor çocuklara. Oha oha ne oluyor? Vladimir yine bozuk ya burada. <laughs> Abi bu nedir bu arada? Şaka mı bu? Boyuma bakın. Uğursuz koruma. Bir de karışım. <laughs> Eyvah eyvah. Can barıma AP'ye bir bakın. Daha full eşya değilim. Oo. Bu ne bu statlar? <laughs> Statlar.
Statlara bak, kafayı yiyeceğim. Bu ne oğlum? %70 attack speed. Mana, lifesteal, movement speed, ability haste. Gelin lan buraya. Gwen ne yapıyor? Ulti mi indirdi? Of! Oo! <laughs> Ama yakın bile değil ki. Daha full eşya değilim. 300 item haste. Up and drop in the yüzüne. Move speed equal. Uh-oh. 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 Kozmik hızlandırıcı mı alsak ya? Ne yapsak ki? Gölge kozmik hızlandırıcı alıp daha hızlı koşalım da daha fazla. Uh-oh. Benim hareket hızına bakın. <laughs> Direkt kapatsam ne olur? Oo. E? Yakın bile değil. Tek yedim. Evelynn niye tank? Oo. Kim tek attı bana? Aa, interesting. Aa, MR var mı? Var. Gölge Alex alıp canımı ve şeyimi ikiye katlamak mı? Evet. Ayakkabıyı satıp sonrasında bir de şişlik de... Bir şey diyeceğim. Bu eşya büyü büken mi? Bu ne?
Wonderful.
Senden daha fazla canı olan şampiyonlara %20 ama benden daha fazla canı olan şampiyon yok ki. 7.5K canım var. 1000, 1050 AP 7.5K canım var. Şuna bak, final boss gibi duruyorum burada. Ama herkesin fazla canı var galiba, anlamadım ki. Allah Allah, dur bakalım. Evelynn'le sete dikkat etmek lazım demek ki. Oğlum bunlar yakın bile değil, tek atıyorum. Adamlar can barımı oynatamıyor dahi. Tek atıyorum. Diğerlerini hem tek atamıyorum hem can barını. Çok ilginç. Bir ayakkabıyı satacağım. Ayakkabıyı satacağım. Ne alabiliriz? Biraz daha böyle bam güm sokmalı bir şey lazım. Bu ne mesela? Critical Strike. Geç kanka. Bu ne mesela?
Geç kanka. Evelynn'den tek yiyorsun. O fark etmez. Her türlü tek yiyeceğiz Evelynn'den. Dealing magic damage reduce the target damage %5. Bak bu olabilir mesela. Ama böyle bir şey varken de ne gerek var? Hazırız arkadaşlar. 9000 can, 1246 AP. Oo, bu ne? Bu ne oğlum? Tipime bir bakın lan. Kafayı yiyeceğim şimdi, bir dakika. Bana da mı tek atacaklar şimdi? Buna tek atacaklar mı yani? 1246 AP, 9000 can Vladimir. Ha, canım fazla olduğu için tek atıyor adam bana. Anladım. O zaman şöyle erken girersek yine tek yedim değil mi? Abi oha, harbiden yakın bile değil ya. Çüş. Benim yanımdaki adam mı çok zayıf, Evelynn mi tek atıyor direkt olarak? Oha, 7000 nedir oğlum? Beni canlandır, beni canlandır. Ölecek ya. Beni canlandır, beni canlandır. Canlandır beni, canlandır beni. AP Dominik mi almış adam? Aa, ama buna tek atamıyor, bana tek atıyor adam. Niye bana tek atıyor? Ben anlamadım. Kazandı galiba. Bravo oğlum, bravo, let's go. Oğlum ben Evelynn'den tek yiyorum. Flash atıp kaçacağız herhalde. Bu ne? Get you can critical defend using your crit chance. Get when you flash there is an explosion. Get slowing effects. Get start combat with the black ship. Uh oh. Bu ne? Verdiği şeye bak, kafayı yiyeceğim. Morgana kara kalkanı verdi bana oyun. Şaka mı bu? Eyvah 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 eyvah. Artık da tek yemeyeyim artık be. Artık yuh be. Artık tek yemeyeyim yani. Bir zahmet artık. Çüş. 8300 canım var lan. Ne bu Evelynn ya böyle? Tek atıyor. Beni kara kalkan varken nasıl öptü peki chat? Kara kalkan varken nasıl öptü? Abi sette tek atıyor ki yani. Sanırım ultime ölecek Evelynn. Abi gerçekten ultime de ölmedi çocuk. Aa, rezalet. Nerede? Abi nereye gidebilirsin ki? Aa, let's go! Let's go! Kaç K vurdum merak ediyorum. Kaç K vurdum merak ediyorum. Çok iyiydi lan. Aşırı eğlendim bu arada. Kaç verdi? 344. 47K. Evelynn 39K. 41K. Abi Vladimir be.